Merhaba, ben Tufan Ertok. Bu yayınımızdaki hisse senetlerimiz Alarko Holding, Astor, C W Enerji ve kmpur. Alarko Holding'le başlıyoruz. Burada düşen trend çizgisi oklarla temasları gösterdim. yüz on dört direncinin aşılmasıyla o tepemizdeki düşen trend çizgisi baskı yapıyor arkadaşlar. Burada daralan bir yapıda yol alacak. Yani yüz on dört desteği ile düşen turuncu renkli trend çizgisi arasında o daralan yapıda böyle minik minik testerevari hareketler göreceksiniz. Alarko Holding yatırımcısı şunu diyebilir. Klasiktir söylerler yani. Ya işte diğer hisseler gidiyor, bizim hissemiz niye gitmiyor gibi. Burada minik minik hareketler yapabilir bakın testere var. Yani turuncu banda çarpar yüz on dördü görür. Turuncu banda çarpar işte yüz on dört ile o band arasında biraz e, sıkabilir yatırımcısını, bekletebilir. Ama en nihayetinde o daralan yapıda daha fazla hareket alanı kalmayacak ve yukarı yönlü kırılımla agresif bir gidiş göreceğiz. yüz yirmi sekiz nokta beş, yüz otuz altı nokta dört o sarı kanala, o güçlü direnç hattına agresif bir hareket göreceğiz. Tabii ki de o daralan yapının içinde zaman zaman orada bir fitil var. Bakın yüz on dördü aşağı yönlü ihlal etmiş. Şurada bir fitilimiz var. Şu, şurada. Bu fitil gibi zaman zaman ihlaller, hatta E M A yirmiye kadar, bakın bu E M A yirmidir. Hissemiz burada yol aldıkça E M A yirmi de onu takip edecek tabii. E M A yirmiye doğru bir temas ve yukarı yönlü de bunlar görülebilir. Ama kırılımla biz yüz yirmi sekiz nokta beş, yüz otuz altı nokta dördü göreceğiz. Oranın da kırılımıyla yukarıda yüz altmış sekiz nokta iki, yüz seksen yedi nokta sekiz bizim diğer hedefimizdir. Tabii burada bu hedef seçim sonrası için geçerlidir. Ben Mart'ın ilk haftası veya Mart ortası bu sürece kadar sarı bandın aşılmasını beklemiyorum. Yani yüz yirmi sekiz nokta beş, yüz otuz altı nokta dördün ben Mart ilk haftası veya Mart ortası o sürece kadar bu sarı bandın aşılmasını beklemiyorum. Genel bir düzeltmenin yaşanacağı Mart başı veya Mart ortası gibi o furyada bu hissemiz o sarı bölgede bu furyaya yakalanmış olur. Düzeltme hareketine yakalanmış olur. yüz on dördü o düzeltme esnasında yüz on dördü de kırmasını beklemiyorum. En fazla yüz on dörde kadar bir düşüş görebiliriz diyorum. yüz on dördün görülmesi ve ardından yukarı yönlü bir hareketle e, biz bu kanalı göreceğiz.
Devamında da iki yüz dokuz nokta bir, iki yüz on dokuz nokta altı bölgesine ulaşan bir Alarko Holding göreceğiz. Ama tabii ki de işaret fişeği gibi gitmeyecek. Bu bir kripto para değil. Hisse senedi anlatıyoruz. Zamana yayılır. Zaten borsada sabırlılar kazanır. Sabırsızlar kaybeder. Anlaşılmıştır. Astor'a geçelim. Astor'da da siyah renkli yükselen trend çizgimizi görüyorsunuz. Oklarla temaslarımız var. E, burayı da on altı Ocak'ta yüz üç nokta sekiz seviyesinden paylaşmışım. E, biz yüz altmış altı hedefini görürsek yüzde elli dokuz nokta doksan iki kar oranı yakalamış olacağız. yüz yetmiş üç nokta iki görülürse yüzde altmış altı nokta seksen altı kar oranı yakalamış olacağız. yüz üç nokta sekiz seviyesindeyken bu hedefleri gösterdim. Videolarım duruyor zaten. Bu şimdi Alarko'yu anlattım. Astor'dayız. C W Enerji, Kimpur'da da tarihler var. Videoları bulabilirsiniz. Tabii ki de sarı bölgede geri çekilme beklediğimi söylemiştim. Yani yüz yirmi iki nokta altı, yüz yirmi altı nokta dört hatta ihlal edebilir. Bu mumların dip seviyelerini de işaret etmiştim. Yani yüz otuz nokta beş ile sarı bölge arası gibi. Oralarda artık baskı yer demiştim ki nitekim buralarda baskıyı yemiş. Daha aşağıya gidebilirdi ama yüz yirmi nokta beşin hemen o sarı kanalın altında olması hisse senedini orada tutuyor arkadaşlar destek olarak. Artı E M A yirmi de hemen yüz yirmi nokta beşin altında. Şimdilik o bölge sağlam bir destek olmuş durumda ama oldu da kaybetti orayı. yüz dokuz nokta üç bakın mavi bandımız. Hemen orada siyah bandımız da var bakın şu E M A yüzdür. Yani oldu da bir E M A yüz hareketi veya bir mavi band oldu da geldi. O zaman da buradaki omuzu oluşturmuş olur. Bakın burada bir omuz var zaten. Solda. Bu sefer sağdaki omuzu oluşturmuş olur. Bir tobo formasyonu çıkar. E, yine yüz altmış altı yüz yetmiş üç nokta iki aralığına yine gider de ama bunu oluşturmadan direkt buradan basar giderse e, yine o çanağımızın derinliğini katlayarak yüz altmış altı yüz yetmiş üç nokta ikiye yine ulaşmış olacak. E, tabii ben burayı da seçimden sonra bekliyorum arkadaşlar. otuz bir Mart sonrasıdır bu hedefler. E, yüz elli bir nokta dördün kırılmasını beklemiyorum.
E, doğruya doğru yani Mart'ın ilk haftası veya Mart ortasına kadar yüz elli bir nokta dördün kırılmasını beklemiyorum. Burada mumların dip seviyelerine baktığımızda yüz kırk altı diyelim. yüz kırk altı yüz elli bir nokta dört direnç bölgesinin aşılmasını beklemiyorum. Bu benim görüşümdür. Mart ilk haftası veya Mart ortasına kadar bu bölgenin aşılmasını beklemiyorum. Genel düzeltmede bu hissemizde bu aralıklarda buralarda yakalanacaktır. yüz kırk altı yüz elli bir nokta dört bölgesinde o düzeltme hareketine yakalanacaktır. E, peki burada düşüş ne olabilir? yüz dokuz nokta üçü kırmasını beklemiyorum. Özetle öyle söyleyeyim. E, burada yüz yirmi nokta beş, hatta üzerindeki sarı bantta, yani hem sarı bant hem yüz yirmi nokta beş ikisi birden sağlam destek hattıdır ama oldu, orayı da kırdı. yüz dokuz nokta üçün de kırılmasını beklemiyorum. E, yüz yirmi nokta beş veya sarı banda kadar da olabilir. Yani yüz kırk altı yüz elli bir nokta dört aralığından yüz yirmi nokta beş ve sarı bant var yukarıda. O bölgelere kadar da sarkabilir. Yani orayı da kırmayabilir. Ama ben diyorum ki oldu da kırdı. yüz dokuz nokta üçün kırılmasını beklemiyorum. Devam eden süreçte otuz bir Mart sonrasında burayı bekliyorum. Ve sonrasında da arkadaşlar hedefimiz yüz doksan üç nokta beş iki yüz on dokuz nokta altı. Anlaşılmıştır. Evet, C W Enerji. Burayı da on bir Aralık'ta iki yüz doksan iki nokta yetmiş beş seviyesindeyken paylaşmıştım. O videomda iki yüz yirmi altı nokta dokuz, iki yüz yedi kanalını işaret etmiştim. Zaten oradan dönmüş bakın. O kanalımızın çatısına bir temas ve toparlama. Siyah çember var orada bakın, daire için almışım. İşte oradayken ben hisse senedini anlatmıştım. E, ve demiştim ki en alttaki bakın iki yüz yirmi altı nokta dokuz, iki yüz yedi, yani bu kanala kadar gelebilir. iki yüz yetmiş iki, iki yüz kırk kanalı kademeli alım, altındaki kanal da kademeli alımdır. Yani oralarda, e, kademeli alımlar yapanlar, e, videolarıma denk geldilerse onlar şanslı, yani doğru işler yapmışlar. on bir Aralık'ta iki yüz doksan iki nokta yetmiş beş seviyesindeyken paylaşmıştım. O videomda iki yüz yirmi altı nokta dokuz, iki yüz yedi kanalını işaret etmiştim. Yukarıda da hedefleri göstermiştim. Yani o mavi kanallara geldik. Hissemiz o tarihte anlattığım kademelere sırasıyla uğradı. Artık anlattığım hedef bölgelere gidecektir.
Tabii kripto para değil. Yavaş yavaş arkadaşlar. Sindire sindire sağ tarafa doğru yayıla yayıla. dört yüz on üç nokta yirmi beş, dört yüz yirmi iki bölgesi aşıldığında burada yukarıdaki hedefimiz beş yüz kırktır arkadaşlar. Ama öncesinde tabii ki de bizim o zirveyi, yani o direnci değil mi, kırmamız lazım. Bu da bu seçim sürecinde çok çok zor. Benim beklediğim hedef seçim sürecinde yani üç yüz doksan beş nokta elliyi geçmesini beklemiyorum. Burada bir tobo var. Bakın sol omuz, baş, sağ omuz derinliğini aldığımızda bizi buraya getiriyor. Fakat burada şöyle bir silkeleme hareketi mi diyeyim artık. Salvo yapabilir. Oldu da nasıl burada bakın bir ihlal var. Kırmızı bandımızı bir ihlal hop toparlıyor. İhlaller olabilir. Sonuçta insanların psikolojisi grafiğe yansıyor. Mumlar bir desen oluşturuyor. Bunlar insan psikolojisidir. Alıcılar, satıcılar değil mi? İhlal ve toparlama. Burada da bir ihlal ve toparlama şeklinde üç yüz doksan beş nokta elli hedefine giderse beni şaşırtmaz. Bakın böyle yapacak demiyorum. Yaparsa beni şaşırtmaz diyorum bakın. Şu mumların dip seviyesini de katalım biz işin içine. Yani bu iki yüz doksan altı, iki yüz doksan altı nokta elli, iki yüz doksan altı nokta yetmiş o bölgeler ile iki yüz doksan nokta yetmiş beş, tamam mı yani? Buralardan gelir, sarkar buraya bir toparlar gider. Yani silkeleme hareketi diyeyim. Keriz silkeleme derler ya işte. Yapabilir yani bakın. O konuda dikkatli olun. E, dediğim kademelerden aldıysanız zaten sıkıntı yok. Ama yukarılarda yakalandıysanız e, bu söylediğim kulağınıza küpe olsun. O silkeleme hareketi sizi korkutmasın. üç yüz doksan beş nokta elliye gidecektir. Ama burada büyük hedefe ben e, kitlenmeniz konusunda e, uyarıda bulunayım. beş yüz kırk hedefi beklenebilir. Ama tabii ki de seçimden sonra. Geçiyoruz. Burası anlaşılmıştır. Evet, Kimteks Poliüretan Sanayi ve Ticaret A Ş. Burayı da on bir Aralık tarihinde anlatmıştım. Zaten bakın C V Enerji on bir Aralık'ta, bu da on bir Aralık'ta. İkisi aynı videodaydı arkadaşlar. Ne demişiz? altmış altı otuz seviyesindeyken e, paylaşmışız. Aşağıdaki kademeleri işaret etmiştim. Evet, işaret ettiğim bölgelerden sonra hedeflere doğru yöneldiğini görüyoruz. Aynen.
Şimdi burada da ekranda bakın, burada bir omuz baş omuz var zaten. E, turuncu dikey çizgimiz derinliğidir. Kırılımın geldiği yere koyduğumuzda e, şu daire içine almışım siyah. Bakın burada zaten ben o videoyu çekmişim, paylaşmışım. E, dedim ki bu formasyonun derinliğini aldığımızda hissemiz daha burada daha düşer uyarısında bulunmuştum. Hatta elli bir otuz, bakın şu fitillerin ucu elli bir otuz, fitillerin dibi elli iki yetmiş, fitillerin dibi, pardon mumların dibi ile e, fitillerin ucu, mumların dibini de düşünün demiştim. Çok fazla çizgi çekmeyi sevmiyorum, birbirine yakın oluyor. Boğuyor ekranı ama bazen de elde olmayan sebeplerden dolayı çekmek zorunda kalıyoruz o çizgileri, istemesek sevmesem de. Yani elli iki kırk elli bir otuz aralığını işaret etmiştim. Nitekim hissemiz buraya kadar geldi. Buradan tepkiyi aldı ve devam ediyor. Anlattıklarımız birebir yaşanıyor yani. Şimdi burada e, yetmiş beş yetmiş dokuz elli beş, bakın yetmiş beş yetmiş dokuz elli beş, e, burası e, Kimteks Poliüretan Sanayi Kimpur'u bu oyalayacaktır arkadaşlar. Aşılması kolay değil. E, bu hissemizde belki de Mart'ın ilk haftası veya Mart ortası e, bu kanalı bir türlü geçemeyecek belki de. Belki de o düzeltme hareketinde burada yakalanacak. Ama oldu da bu kanalı kırdı, aşabildi diyelim. E, biz seksen sekiz elli beş e, doksan üç yirmi kanalına doğru yönelen bir e, kmpur hissesi görebiliriz. Ama ben yetmiş beş yetmiş dokuz elli beş bölgesinin aşılmasını çok zor görüyorum. Bu benim fikrimdir. Oldu da aştı. seksen sekiz elli beş doksan üç yirmiyi görebiliriz. Tabii ki de bakın aşar, ihlal eder, tekrar kırar aşağıya. Orası ayrı konu. Yani ben yetmiş beş yetmiş dokuz elli beş kanalının üzerinde kalıcılık beklemiyorum diyeyim. Daha doğru bir cümle olsun. O kalıcılığı ben seçimden sonra beklerim. Burada olası e, düşüş trendinde düzeltmede altmış sekiz seksen beş, yetmiş bir on, altmış yedi on beş, altmış sekiz seviyelerinin sağlam destekler olduğunu söyleyebilirim. E, o düzeltme furyasında bu hissemizde buraları görebilir. Yani bu bölgelerden ama biraz ihlal eder, tekrar aşağıya vurur. Ayrı konu. Mart ortası, Mart başı gibi bu bölgelere doğru sarkan bir kmpur hissesi görürüz ve buradan toparlar seksen sekiz elli beş doksan üç yirmi, ardından çatının kırılımıyla yüz on bir nokta üç, yüz yirmi yedi nokta dört ve yüz otuz beş nokta dokuz, yüz kırk sekiz nokta yedi bölgelerine sırasıyla ulaşır, giriş yapar. Tabii ki de bu sürece yayılır. E, yorumlarda ne zaman varır e, diye sormayın. Çünkü Elon Musk, Jeff Bezos gibi adamlar dahil ellerindeki hisselerin ne zaman nereye varacağını bilmiyorlar. Yani bunun zamanı olmaz. Alırsın, beklersin. Şimdi ben sana yukarıdaki hedefi gösteriyorsam buraları, e senin sabırla burayı beklemen lazım. Zaten borsa sabırsızdan alır parayı, sabırlıya verir. Klasik bir cümle yani. Yok ben bekleyemiyorum, beklemeye e, gelemiyorum diyorsan o zaman yetmiş beş doksan beş, e, yetmiş beş yetmiş dokuz elli beş kanalında satarsın. Burada zaten satacaklar. Sen de burada satarsın. Tekrar altmış sekiz seksen beş, yetmiş bir on veya altmış yedi on beş, altmış sekiz bölgesinde alırsın. Ta yukarıdaki hedeflere kadar beklersin. Buralara kadar beklersin. Yok ben bekleyemem diyorsan burada satarsın. seksen sekiz elli beş, doksan üç yirmide satarsın o zaman. Ya da tekrar burada satarsın. Ama kimisi de diyebilir ki yok ya ben al sat yapamıyorum. Ben aldım bekleyeceğim diyorsa yukarıdaki hedefleri gösterdim zaten. Evet, umarım hoşunuza gitmiştir. Açıklayıcı olmuştur inşallah. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Ee, yorumlar yazmayı unutmayın. Videoları paylaşabilirsiniz. Bu kanalımın daha çabuk büyümesini sağlar. Ve en önemlisi de abone olmayı unutmayın. Buraya kadar dinlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum.